Herkese merhaba arkadaşlar. Ekranların güzel oyuncusu Yağmur Tanrısevsin önceki gün Water Garden İstanbul'da objektiflere yansıdı. Yeni bir proje için görüşmesinin olduğunu ifade eden Tanrısevsin, gazetecilerin soruları üzerine bu sezon okuduğum o kadar güzel iş ve senaryolar var ki benim için en doğru proje neyse onunla ilerlemek istiyorum dedi. Uzun bir süredir hayatında kimse olmayan güzel oyuncu aşka kalbinizi kapattınız mı sorusuna gülümseyerek aşka meşke ayıracak hiç vaktim yok inanın dedi. Bir yandan sinema filmi, bir yandan dizi projeleri, diğer taraftan da seramik atölyesi zamanımı çok alıyor. Yurt dışına tasarım yapmak, seramik ihraç etmek benim için ayrı bir önem taşıyor. Tasarımcı olarak dünyada büyük bir marka olmak en büyük arzum dedi. Ve tabii ki güzeller güzeli oyuncumuzu yeni sezonda yepyeni bir diziyle yeniden ekranlarda görmek istiyoruz.